Misafirlerimiz arasında Evrensel Medeniyet Partisi Genel Başkanı Sayın Burhan Erol da var. Hoş gelmişler. Gelecek Partimizin misafirleri arasında bugün Kayseri Erciyes Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Öğrenci Topluluğu Profesör Doktor Mehmet Öcal Başkanlığında aramızdalar. Hoş gelmişler. Ege Bölgesi İş İnsanları Federasyonu'ndan Sayın Neşet Bakan aramızda. Her zaman olduğu gibi Genel Başkan Yardımcılarımız, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz aramızda. Gelecek Partimizden il başkanları olarak Ankara İl Başkanı Ceyhan Bağcı, İzmir Yaşar Beyazgül, Malatya Bedri Aslan, Sivas Kadir Aydın, Bitlis Mehmet Nuri Polat yönetimleri ve teşkilatlarıyla birlikte aramızdalar. Hoş gelmişler. İlçe teşkilatlarından Bornova Berk Albayrak, Buca Mesut Kılıçaslan, Konak Feyyaz Baran, Menderes Eyüp Akbaş, Seferihisar Halil Budak, Torbalı Şerif Güler teşkilatlarıyla birlikte aramızda hoş gelmişler. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Çok değerli genel başkanlar, değerli milletvekillerimiz, değerli misafirler, bizi ekranları başından izleyen aziz milletim, sizleri en derin muhabbetlerimle, hürmetlerimle selamlıyorum. Bir kara gün ile bir muştu günün arasındayız, 28 Mayıs. 27 Mayıs kara bir gündü. Demokrasinin ve milli iradenin üstüne çöken kara bulutların günü. Başbakan olarak selefim Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı olarak selefim Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ı rahmetle anıyorum. Onların yükselttiği milli irade bayrağı bugün bizim ellerimizdedir ve bir daha asla, asla vesayete izin verilmeyecektir. Ve bir muştu günü, Hazreti Peygamber'in müjdesine nail olabilmek için İstanbul önlerine gelen Fatih Sultan Mehmet'in çağlar açan muştusu. Bugün yeni bir fetih bilincine ihtiyacımız var. Sadece mekanların değil, gönüllerin fethine ihtiyacımız var. Değerli misafirler, değerli dava arkadaşlarım, size bugün bu fetih bilinci içinde yüreğimizin paresi, gönlümüzün yarası, gönül coğrafyamızdan bir kesit sunacağım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta Süleymaniye'de Delphi Forumu'na katılım sağlamanın dışında, orada bir konuşma yapmanın dışında bölgenin Kerkük, Musul, Telafer, Süleymaniye, Altınköprü, Erbil gibi pek çok önemli kentine ziyarette bulunduk. Türkmen, Kürt ve Arap liderlerle Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşid, KDP Başkanı Mesut Barzani, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetim Başkanı Neçirvan Barzani, Başbakan Yardımcısı Kubat Talabani, Irak Türkmen Cephesi Başkanı Mehmet Saman Aga, Kerkük Milletvekili Erşat Salih gibi önemli siyasi şahsiyetlerle görüşmeler gerçekleştirdik. Çarşılarda ve sokaklarda soydaşlarımızla ve tarihtaşlarımızla kucaklaştık.
Bu ziyaretimizin detaylarına gireceğim. Ama önce Dayı Maruf'tan bahsetmek istiyorum size. Altın Köprülü 87 yaşındaki Dayı Maruf. Yaşlılıktan zayıf düşmüş bedeni, yoksulluktan her yanı dökülen çamurdan evinde küçük cüssesiyle dağ gibi oturan, ziyaretine geleceğimizi öğrenince bir Türkmen beyi gibi en şık kıyafetiyle ve Türkmen Oba Hatunu eşi Münevver Hanım'la birlikte bizi karşılayan Dayı Maruf'tan. Hatay'da deprem olduğunu duyunca Türkmen cephesinden birini çağırmış evine Dayı Maruf. Evindeki tek halısını gösterip bunu alacaksın demiş. Götürüp Türkiye'mize vereceksin. Olmaz demişler. Sen zaten yoksul bir adamsın. Biz senin adına yardım ederiz. Halını alamayız demişler. Cevap müthiş. Eğer siz bu halıyı alıp depremzedelere göndermezseniz demiş Dayı Maruf, ben bu yürümeyen bacaklarımla sınıra kadar aparıp bu halıyı onlara veririm. Bu hikayeyi dinlediğimde mutlaka gideceğim, onu görüp elini öpeceğim dedim. Arkadaşlar geç kalacağız, güneş batmadan Telafere varmalıyız, yoksa güvenlik riski olur dediklerinde kıyamet kopsa onun elini öpmeden hiçbir yere gitmem, Anadolu aşkıyla yanan Maruf dayının elini öpmeden adım atmam dedim. Elini öpmek için eğildiğimde elini kaçırmaya çalıştı. Allah sizi başımızdan eksik etmesin diye dualar etti. Kerkük usulünce karşılıklı maniler okuduk. Onun ve yanındaki Türkmen gençlerin yüzünden, gözünden Ankara'ya yüklenen anlamı dinledik. Şöyle dedi bir Türkmen genci Maruf dayıyla birlikte. Gözüm ağam, Ankara'ya hara gelem, batıptı Ankara'ya gözüm ağam, gel derdimiz toplayak, aparak Ankara'ya gidek. Dertlerini Ankara'ya duyurmaya çalışan yiğit insanların diyarı. Ben de onlara yüreğimizdeki yangınla cevap verdim. Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni, demir zincir kâr etmez, Kerkük'üm bağladı beni. Can Kerkük, canan Kerkük, men sene kurban Kerkük, her zaman neşe dolsun, etmesin figan Kerkük. Bizim yüreğimiz Kerkük, Kırım, Doğu Türkistan, Bosna, Gazze, Arakan ile yanarken, dilimiz onların dertleriyle figan ederken, biz oradayken birileri yine bizi sömürgeci ağzıyla yeni Osmanlıcılıkla suçladı. Başka birileri de oturdukları lüks koltuklardan hangi yetkiyle oralarda dolaşıyor diye arkamızdan dedikodumuzu yaptı iktidar cenahlarından. İşte tekrar söylüyorum.
Ben devlet bilincimi Selçuklu başkenti Konya'da doğmaktan aldım. Cihan şumul iddialarımı bir cihan imparatorluğu olan Osmanlı'nın başkenti İstanbul'da büyümekten aldım. Bağımsızlık bilincimi Cumhuriyet başkenti Ankara'dan aldım. Yetkim mi soruyorsunuz? Onu da herhangi bir faniden değil, beni bu coğrafyada yaratan Rabbimden, bana bu coğrafyanın tarihi mirasını devreden ecdadımdan aldım. Evet, işte bu bilinç ve yetkiyle önce Ankara'daki siyasilere, sonra bütün bir gönül coğrafyamıza sesleniyorum. Uluslararası düzenin hercümerç olduğu, bölgemizin bir ateş çemberine dönüştüğü bugünlerde ortak bir kader bilinciyle silkinme ve ayağa kalkma vaktidir. Benim tarihi Musul vilayetimizi oluşturan Kuzey Irak'taki temaslarım bu çağrının yansımasıdır. Ziyaretimiz tam da PKK'nın kendini fesih kararının sonrasına denk geldiği için hem bu süreçle ilgili kanaatleri dinledik hem de kendi vizyonumuzu muhataplarımızla paylaştık. Önce vizyonumuzun ana ilkesini söyleyeyim. Sadece terörsüz Türkiye değil, terörsüz bölge ilkesiyle hareket etmek zorundayız. Çünkü bölgede terör varsa Türkiye'nin de bundan etkilenmesi, bundan kaçınması imkansızdır. Unutmayalım, biz bir arada yaşamıyoruz. Sınırlarımız da duvar değil, sömürgecilerin böldüğü geçişken sınırlar. Ve vizyonumuzu sadece terörsüz ifadesinde olduğu gibi süz, sız gibi olumsuz eklerle değil, olumlu sıfatlarla tanımlamalıyız. Mesela ülkemiz içinde, bölgemiz içinde insan onuruna dayalı siyasal düzen iddiasını, kalkınmış müreffeh ekonomik düzen şiarını savunmalıyız. Tam da ülkemiz, dünya ve bölgemiz önemli gelişmelerin eşiğinden geçerken Türkmeni, Kürdü, Arabı, Müslümanı, Hristiyanı, Sünnisi, Şiisi, Alevisi, Dürzisi, Ezidisiyle bütün bölge halklarına karşılıklı saygı içinde bir bölgesel barış düzeni vaadinde bulunmalıyız. Mesela PKK'nın silah bırakma süreci sadece Türkiye'nin değil, bütün bir bölge için yeni bir başlangıç işareti olabilir. Gerekleri yapılırsa. Görüşmeler yaptığımız tüm liderler de bizimle bu görüşü paylaştılar. Bu gelişme karşısında terörden arınmak sayesinde Türkiye kazanır. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi kazanır. Suriye kazanır. Irak kazanır. Velhasıl tüm dini ve etnik unsurların bölgesel, kültürel, siyasi, sosyal ve jeopolitik kaderine ortak olduğu bu coğrafyada bazıları dar ideolojik dünyalarından hareketle bizleri hayalcilikle suçlasa da bu benzetmeyi yapmaktan hiç gocunmadan bir daha yapıyorum.
Avrupa Birliği benzeri bir askeri, ticari, kültürel, sosyal entegrasyonun uzak bir hülya olmayacağının altını bir kez daha çiziyorum. Avrupalılar başarmışsa biz niye başarmayalım? Dışişleri Bakanlığım günlerinde kurmanın eşiğine geldiğimiz Mezopotamya Birliği, Levant Birliği gibi bölgesel entegrasyon modellerini tekrar devreye sokmalıyız. Terörü de, savaşı da yok edecek en önemli araç karşılıklı ekonomik bağımlılık ve entegrasyondur. Terör, küçük hedefler ve dar menfaatler, ideolojik takıntılar, hegemonik egolar ortadan kalktığında küresel güçlerin havuç siyasetine pabuç bırakmayacak bir ufuk ve vizyona birlikte kavuşulduğunda, kapsayıcılık ve karşılıklı bağımlılığın zorunluluğu anlaşıldığında bu vizyon ve kararlılık bütün bir bölgeyi ihya edecek ve gerçek ve geniş anlamda bir kazan kazan coğrafyasını birlikte inşa edeceğiz. Yeter ki cesur ve azimli olalım. Ortak bölgemize yukarıdan ve dışarıdan değil, içeriden sahiplenerek bakalım. Bakın, 48 yaşındaki bir Türkmen gazeteci ne diyor? 1977 doğumluyum. 3 yaşındayken İran-Irak Savaşı başladı. 1988'de o bitti. Körfez Savaşı başladı. 12 yıl ambargo altında yaşadık. 2003'te Amerika Irak'ı işgal etti. İç savaş çıktı. Her gün bir yerde bir bomba patladı. El-Kaide bitti, IŞİD geldi. 48 yaşındayım. Hayatımın ancak son 3-4 yılında barışı görebildim. Bu sözler bir coğrafyanın kalbinden taşan yorgunluğun, bitkinliğin ifadeleri. Bu yorgunluk savaş yorgunluğu, bu yorgunluk terör yorgunluğu, bu yorgunluk istila yorgunluğu. Bölge halkları başta PKK olmak üzere terörden çok çektiler. Ulus devletlerin kendi aralarındaki iç çekişmelerden bıkıp usandılar. Devlet politikalarının ötekileştirilmesinden yıldılar. Bütün siyasilere sesleniyorum. Gönül coğrafyamızın bu müstesna köşesine gidin ve ziyaret edin. Toplumun önde gelen liderleriyle, halkla, gazetecilerle görüşün. Kahvedeki, tarladaki insanlarla barış sözünü duyduğunda gözleri parıl parıl parlayan gül yüzlü insanlarla tanışın. Onlara kulak verin, sözlerine yüreklerinizi açın. Bizleri bağırlarına basan, gözyaşları içinde uğurlayan kardeşlerinizle, soydaşlarımızla, yoldaşlarımızla, tarihtaşlarımızla, kaderdaşlarımızla buluşun, tanışın. İnsan tanımadığının düşmanıdır. Onların dertlerini onlardan dinleyin. Bizim Süleymaniye gidişimizi bile başlı başına bir açılım olarak gören Kürtlerle, Türkmenlerle tanışın. Aynı Süleymaniye'de bizleri Bici Türk, Bici Kürt sloganlarıyla karşılayan insanları bir dinleyin. Kulak verin, gönül verin, vicdan verin.
İşte aziz kardeşlerim, bizler endişeleri ve kaygıları bir kenara bırakıp, öz irademizi kuşanıp birlikte hareket edersek, bahsettiğim ortak hedeflere ulaşmamak için hiçbir sebep yok. Kardeşlerim, inanın Türkiye bu ata yadigarı topraklarda sizlerin tahmin ettiğinden çok daha itibarlı bir ülke. Hani Ahmet Türk demişti ya, 45 milyon Kürdün yüzü Türkiye'ye bakıyor. Sadece Kürtlerin mi? Milyonlarca Türkmenin, Arap'ın, Müslümanın, Hristiyan'ın, Şii ve Sünni'nin yüzü de Türkiye'ye dönük. Yeter ki bizler bu inancı her türlü destek, fedakarlık ve ferasetle bölgeye yansıtabilelim. Bakın mesela Türkiye'de pek çok siyasi bilmez. Ben bile şaşırdım ama Mesut Barzani çocukları Türkçe konuşuyor. Türkiye sevdaları o kadar büyük ki sadece televizyonlarımızı izleyerek dilimizi öğrenmişler. Mesut Barzani ve ailesiyle eşimle birlikte sohbet ederken bize oğlu tercümanlık yapıyordu Nuh. Nereden, nasıl öğrendin Nuh dedim Türkçeyi. Döndü ne dedi biliyor musun? Beni de şaşırttı. Kendi kendime. Türk televizyonunda Kemal Sunal filmlerini izleye izleye öğrendim dedi. Ve müthiş bir tercüme. Hani ben kısmi Arapça, Farsça karıştığı için Kürtçe tercümenin yanlışını anlarım. Konuşamam ama bir Kürtçe biri konuştuğunda yanlış tercüme olursa anlarım. Hiçbir yerde hata yapmadı. Erbil Çarşısı'nda, Süleymaniye Çarşısı'nda Kayseriler, Mahmut Bey, Kerkük'e gidersen orada da bir Kayseri Çarşısı var. Kayseri oraya da ulaşmış. Kerkük'ün meşhur Kayseri Çarşısı'nda gezerken etrafımızı saran insanların sevgisi sadece şahsımızdan kaynaklı değildi. Evet o vardı ama esas Türkiye sevdasıydı arkadaşlar. Türkiye sevdası. O çarşıda yanımıza yaklaşıp Türkçe ile barış ve çözüm için dileklerde bulunanların kalplerinin nasıl çarptığını buralara gelip gözlerinizle görmelisiniz. Sayın Bahçeli'ye Duhok ziyaretimiz sonrası geçen sene Kasım ayında yazdığım mektupta bu bölgelere gitmesini tavsiye etmiştim. Elbette şimdilerde sağlığı müsait değil ama bir kez daha altını çiziyorum ki buradaki insanların farklı hikayelerini dinlemeden, acılarını, sevinçlerini, umutlarını onların dilinden işitmeden, bölgenin kalbinin nasıl da barış, çözüm ve düzen diye attığına şahitlik etmeden, mecliste ve sokaklarda, meydanlarda ahkam kesmenin, popülist söylemlerle umutlara kan doğramanın, Türkiye halkının bir bölümünü de boşu boşuna derde kedere boğmamanın bir alemi yok. Gelin hep beraber omuz omuza verelim. Bu arada gördüğüm birçok Kürt, başta Mesut Barzani ve Neçirvan Barzani olmak üzere Sayın Bahçeli'ye selam söyleyin, sağlığı için duacıyız dediler. Biz de duacıyız. Allah sağlık sıhhat versin inşallah.
Bakın, yaşı 80'e dayanmış Kürdistan İslam Partisi'nin lideri. 30 yıllık dostumuz Selahattin Bahattin, Türkiye halkına ve siyasetine nasıl mesaj veriyor? Özgüven için. Siz koca imparatorluğu yönetmişsiniz üç cihanda. Buradaki iki şehirden mi çekiniyorsunuz dedi. Şunu unutmayalım ki, ismini duyduğunuzda bazılarının tüylerinin diken diken olduğu beldeler bizim arkadaşlar. Haseke bizim, Kamışlı bizim, Kerkük bizim, Süleymaniye bizim, Erbil, Telafer, Altınköprü, Tuzhurmatı bizim, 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 bizim. Bizim yani Orta Doğu halklarının, ecnebilerin değil, müstevlilerin değil, bizim ortak coğrafyamız. Çizilen tüm sınırlara rağmen ortak kültürümüzle, yemeklerimizle, sıcacık çaylarımızla, sevinçlerimizle, kaygılarımızla, umutlarımızla bizim. Hans'ın, George'un değil bizim. Ahmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın, Ari'nin, Asmi'nin bizim. Başta terör örgütleri olmak üzere zihnimizdeki prangalardan, kamburlardan kurtulmanın eşiğindeyiz. PKK terörsüz ve PKK'sız bir Türkiye, terörsüz bir Irak, terörsüz bir Suriye olmadan düzen olmaz. Bu yüzden bölgenin tüm aktörleriyle sağlıklı ve fedakarane ilişkiler geliştirip bunda acele etmek gerekiyor. Bakın mesela Talabani cephesinden yani KYB'den bir yetkili bir soru sorulduğunda peki Kandil ne olacak bu barış gelirse dediğinde espriyle karışık güzel bir cevap verdi. Kayak pisti olur Kandil. Biraz riskli bir kayak pisti olur. Tabii pistten çıkan mayına çarpar, basabilir ama zamanla onlar da temizlenir. Bu ne demektir biliyor musunuz? Artık bölgedeki tüm Kürt güçleri de bir devrin, terör devrinin kapandığına şahitlik etmek istiyor. Artık dağlarla, silahlarla, bitip tükenmeyen hedefsiz, amaçsız çatışmalarla anılmak istemiyorlar oradaki Kürtler. İşte biz bu bölgenin emektarı bu güçlerle birlikte omuz omuza verdiğimizde esas korkması gerekenler binlerce kilometre ötede bu bölge ile ilgili fitne fucurdan, kaostan başka besleme kaynakları olmayanlardır. Biz hep birlikte bu hedefi sahaya yansıttığımızda değil Amerika ve Avrupa'ya, bütün bir dünyaya kardeşliğin, birlikteliğin, dini hoşgörünün, kültürel ve etnik çoğulculuğun birlikte kazanıp adice paylaşımın ne olduğunu öğreteceğimiz günler gelecek. Ve o günler asla uzakta değil. Unutmayın ki bizler de ömrümüzü bu hedeflerin gerçekleşmesine adadık. 3 Ağustos 2012'de o dönemin geçmiş 1936'da Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'tan sonra 75 yıl sonra Dışişleri Bakanı olarak Kerkük'ü ziyaret eden ilk devlet adamı olmamızın sebebi de buydu.
O dönemdeki güvenlik risklerine rağmen bölgede gitmekte tereddüt etmeyerek ben Kerkük'e gideceğim diyerek verdiğimiz kararı onurunu bugün hala yaşıyorum. Ve Kerkükler hiç unutmamışlar. Al bayrağı bize 75 yıl sonra siz getirdiniz dediler ve bağrınlarını bastılar bizi. Allah Kerkük'ten razı olsun, Kerküklerden razı olsun, Kerkük ve bütün o diyarlar aziz olsun. Telafer bizim gönlümüzde apayrı özel bir yere sahiptir. 2003 yılında hala bugün gibi hatırlıyorum, Amerikan askerleri işgal için Telafer'e dayandığında o gün orada olan Tahir Mehmet kardeşimiz ve oradaki telaferler, burada beraber olduğumuz telaferler aramışlar ve bana şunu demişlerdi. Siz Türkmen beyisiniz. Biz ata yurdumuzda yabancı asker, işgalci görmek istemiyoruz. Müdahale edin. O zaman Sayın Dışişleri Bakanımız Sayın Abdullah Gül ve Başbakanımız Sayın Tayyip Erdoğan'la istişare ettik ve Amerikalılara yurt dışından net bir mesaj gönderdik. Telafer'e hiçbir Amerikan askeri girmeyecek, bu bizim kırmızı çizgimizdir dedik. Ve telaferler bunu hiç unutmamış. Ve şunu da söyleyeyim, Osmanlı'dan bu yana Telafer'e ayak basan ilk Türkiye Cumhuriyeti yetkilisi de ben ve arkadaşlarım olmanın onurunu da bugün taşıdık, kıyamete kadar da taşıyacağız. Şii, Sünni, Türkmen aşiretlerini Telafer'den 2013 yılında çatışmaları sona erdirip buluşturmak için İstanbul'da topladığımızda da aynı ruhla hareket ettik. 2013 yılında yine o zamana kadar Türkiye'den hiç kimsenin ziyaret etmediği Süleymaniye'yi ziyaret ederken de aynı bilinçle hareket etmiştik. Süleymaniye bu sefer gittiğimizde havaalanı açılsın dememiz bile bölgede daha atmamız gereken nice adımlar olduğunu düşündürdü. Kubat Talabani, Celal Talabani'nin oğlu, Süleymaniye çağrışlar benim gitmemi pek arzu etmediler. Halk hani güvenlik riski dolayısıyla bizim arkadaşlar. O daha sonra fotoğrafları biz oradayken videoları göndermişler. Şunu dedi. Ertesi gün fotoğrafları görünce kalbim duracak zannettim. Bir şey olacak diye çok korktum. Ben de dedim ki ha Süleymaniye Çarşısı, hey İstanbul'daki Süleymaniye Camii bizim için fark etmez ki. İkisi de Süleymaniye, ikisi de aziz. Şunu söyledi. Ancak sizin gece vakti Süleymaniye sokağına inmeniz, rahat bir şekilde dolaşmanız ve halkla kurduğunuz iletişim psikolojik bir şok etkisi yaptı. Süleymaniye'de sizin şahsınızda Türklere duyulan sevginin ve güvenliğin yansımış olması bizleri çok mutlu etti. Orada da söyledim Kubat Talabani'ye. Süleymaniye Havaalanı'nın kapatılmasının gerekçelerinin ortadan kalkması lazım. Kandil'e ulaşımın lojistiğin yolu Süleymaniye Havaalanı ise o havaalanına karşı tedbir almak Türkiye'nin doğal hakkı. Ama bu süreçle birlikte o tehdit ortadan kalktığında Süleymaniye'de aynen Erbil gibi Türk girişimcilerin elinde büyük bir gelişme gösterir ve Süleymaniye'ye inen ilk uçağın içinde de Allah'ın izniyle yine biz oluruz.
İşte bundan kurtulmak istiyorsanız bir an önce silahsızlanmayı sağlayacak şekilde PKK'ya baskı yapın. Biz bölgeden kiminle irtibata geçtiysek bu çabamızın mutlaka bölgenin diğer demografik unsurlarına da fayda getirmesi için çaba gösterdik. Araplarla ilişkilerde Türkmenleri ve Kürtleri konu ederken, Sünnilerle ilişkilerde mutlaka Şiilerin, Müslümanlarla görüşürken mutlaka Hristiyanların birlik ve beraberliğine vurgu yaptık. Çünkü birini diğerine tercih etmenin kapsayıcı kazan kazan misyona fayda değil zarar getireceğini, zaten var olan sorunları daha da körükleyeceğini ve bu durumun hepimize, tüm bölgeye kaybettireceğini iyi biliyorduk. Bir kez daha çok açık ve net ifadelerle söylüyorum. Kim Türk'ü Kürt'e, Kürd'ü Türk'e, Türk'ü Arap'a, Arap'ı Türk'e düşman kılmak istiyorsa İsrail'in arz-ı mev'uduna hizmet ediyor demektir. İşgal İsrail ağzıyla konuşuyor demektir. İsrail'in amaçlarının aleti ve aracı demektir. Bölge halklarının birbirine düşman kılınması İsrail'e köle edilmelerinin ilk aşamasıdır. Değerli kardeşlerim, bölgedeki gözlemlerimi paylaşmak üzere, başta ana muhalefet lideri Özgür Özel olmak üzere, muhalefet partilerin genel başkanları ile paylaşmak üzere bir görüşme takvimi oluşturdum. Dün de Sayın Babacan ve Sayın Özgür Özel ile konuştuk. Yarın da görüşmelerimize devam edeceğiz. Ayrıca bu sürecin doğrudan sorumlusu olan Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli'ye de gözlemlerimi ve tavsiyelerimi içeren kapsamlı mektuplar göndereceğim. Yüz yüze görüşmek isterlerse buna icabet etmeyi de bir devlet görevi olarak görürüm. Bu ateş çemberinde kimsenin küçük hesap yapmaya hakkı yoktur. Bu bağlamda uygulanması gerektiğini düşündüğüm yol haritasını da madde madde kamuoyumuza paylaşmakta fayda mülahaza ediyorum. 1. PKK'nın silahsızlanma süreci bir an önce başlamalıdır. Türk, Irak ve Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi askeri ve istihbarat yetkililerinden oluşan üçlü bir komisyon huzurunda yapılacak bir silah bırakma töreni ve devamında takvime bağlanacak mutlak bir silahsızlanma olmaksızın sürecin işleyeceğinden emin olamayız. 2013 Mart'ında ilan edildiği şekilde PKK'nın Türkiye'yi silahları ile birlikte terk etmesi gereken Haziran öncesinde yaşananlar, yani Gezi olayları, DAEŞ'in Amerikan hapishanelerinden çıkıp işgale başlaması, Mısır darbesi gibi süreci bunların nasıl olumsuz etkilediğini o günlerin hepimiz zihnimizde. Bu silahsızlanmanın başta İsrail olmak üzere bu süreci provoke etmek isteyecek güçlerin harekete geçmesine fırsat vermeden derhal yapılması elzemdir. Bu hususu Kuzey Irak'ta görüştüğüm bütün muhataplarıma da en açık şekilde dile getirdim. Mutlu olduğum husus şu ki hemen hemen herkes bu konuda mutabık. 2. PKK'nın insan unsurunun dağıtılması şüphe bırakmayacak bir netlikte gerçekleştirilmelidir.
Türkiye'de herhangi bir suça karışmamış alt kadroların rehabilitasyonu ve üst kadroların Türkiye'nin denetimine açık bir mekanda bulundurulmaları sağlanmalıdır. 3. PKK'nın lojistik ve finansal ağları dağıtılmalıdır. 4. Silahsızlanma, insan kaynağının ve lojistik, finansal ağın dağıtılması süreçlerinde Irak'taki aktörlere, yani merkezi hükümete, İKB'ye, KDP'ye, KYB'ye, ITC'ye düşecek görevler netleştirilmeli ve muhataplara iletilmelidir. Konuştuğumuz muhatapların hemen hemen tamamı yol haritasını ve kendilerine bu yol haritasına düşecek rolü merak etmektedirler. 5. Ziyaretim esnasında muhataplarımızın bana ilettikleri en yoğun sorular Suriye Kürtlerinin geleceğiyle ilgili olmuştur. Suriye'deki silahlı bütün milislerin dağıtılması ve merkezi ordunun hiyerarşik düzeninin sağlanması yanında Suriye Kürtlerinin sisteme tam anlamıyla eşit vatandaşlar olarak entegre edilmesi silahsızlanma ile birlikte sürecin en kritik işini oluşturmaktadır. Türkiye'nin himayesinde Suriye'deki sürecin Kürtlerin haklarını da koruyacak şekilde sağlıklı bir şekilde işletilmesi Irak'taki grupların sürece katkısını artıracaktır. 6. Süreçle ilgili genelde Irak'a, özelde Kuzey Irak'taki gruplara dönük, bunun altını çizerek söylüyorum, çok büyük bir eksikliktir. Kapsamlı bir kamu diplomasisi atağı başlatılmalı ve bu çerçevede Kürtçe, Arapça ve Türkmence anlık mesajlar iletecek özel bir birim oluşturulmalıdır. Ama bu Cumhurbaşkanı iletişim gibi olmamalı tabii. Bu kamu diplomasisinde sorunun sadece Türkiye ile alakalı olmadığını ortaya koymak için terörsüz Türkiye yanında terörsüz bölge kavramı da öne çıkarılmalıdır. 7. Bağdat Büyükelçiliğimiz, Musul ve Erbil Başkonsolosluklarımız ve MİT Başkanlığımız yetkilileri taraflarla teması etkin bir şekilde yürütmekle birlikte bölgeye daha fazla siyasi kimlikli şahsiyetlerin giderek bu kamu diplomasisine destek vermesi önemlidir. Değerli arkadaşlar, ayrıca Irak ziyaretim öncesinde yine bu kürsüden ifade ettiğim gibi ülke içinde de iki temel hususta gereken adımlar atılmalıdır. Birincisi, Sayın Bahçeli'nin biz Irak'tayken teklif ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak komisyonun derhal oluşturulmasıdır. Bu konuyu dün Sayın Özgür Özel'le de ele aldık. Bu komisyonun kompozisyonu, çalışma yöntemi ve yetkilendirilmesi konusunda farklı teklifler de değerlendirilmeli ancak bu konuda gecikilmemelidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Kurtulmuş'u bu konuda harekete geçmeye çağırıyorum. İkincisi ise bütün süreci demokratik hukuk devleti nosyonu ile buluşturacak kapsamlı bir demokratikleşme reformunun ortak bir mutabakatla hayata geçirilmesidir. Terör unsurları için bir uzlaşı zemini hazırlanırken siyasi liderlerin, düşünce suçlularının, gazetecilerin, KHK mahkumlarının cezaevlerini doldurmaları bu sürecin özüyle bağdaşmaz. Değerli kardeşlerim, İşte Hava Harp Okulu öğrenci mağdurları burada. Değerli kardeşlerim, biz bu büyük idealler ve ilkelerle tarih içinde akmaya çalışırken hala küçük siyasi hesaplar içindeki piyon siyasetçiler küçük hesaplarla şahsiyetlerini satarak ceplerini doldurmaya, yolsuzluklarla burada ifade ettiğim şekilde hırsızlığa alışmış siyasetçiler heybelerini doldurmaya, siyasi ikballerini teminat altına almaya çalışıyorlar. Biz onlara değil ufka bakacağız. Çıkarlar onların olsun, ufuk bizimdir. Makamlar onların olsun, gönül coğrafyamızdaki yürekler bizimdir. Yeşil dolarlar onların olsun, mazlum halkların duaları bizimdir. Allah'a emanet olunuz. Allah'a emanet olunuz.
Sayın Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz.